Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hafta sonu olunca nereden açılış yapılır? Tabii ki de Pale'den, yani bizim arabadan arkadaşlar. Evden çıktık, şimdi markete gidiyoruz. Samet bana diyor ki tam diyor düğüne gider gibi giyinmişsin diyor. Markete giderken böyle diyor kombin mi yapılır diyor. Ama dedim şöyle birazcık bakımlı olayım yani. Bir önceki videoda böyle temizlik falan yapmıştım. Kendimi videoda pek beğenmedim aşkım, böyle makyajsız şeysiz. Bu arada boğazım kötü arkadaşlar. O yüzden ağzıma da böyle naneli bir sakız attım. Ondan da biraz konuşmam farklı gelebilir sizlere. Şimdi biz evden çıktık arkadaşlar. Markete gidiyoruz. Baştaş'tan almak istiyorum. Bu ses neydi ya? Bu arada markete gitmeden önce de bir sandalye bakacağız. Mutfak sandalyelerimizi elden çıkarmak durumunda kaldık. Çok zayıf kalıyordu, böyle arkaya falan yaslanamıyorduk. O yüzden onları değiştireceğiz yani. Bir böyle daha sağlam bir sandalye almak istiyorum. Bir onlara bakacağız. Ya biz böyle mutfakta çok zaman geçiriyoruz. Ben özellikle arkadaşlar. Hafta içi ben Samet yokken, işteyken sürekli zaten mutfaktayım. O yüzden hani orada da rahat oturmak istiyorum. Sürekli oturuyorum işte, yukarıdan bir şey alacak oluyorum falan dolaplardan. Sağlam bir sandalye olması daha iyi olur diye düşündüm. Öyle ilk önce bir sandalye bakacağız yani. Sonra da markete gidiyoruz. İşte bunlar
Hani siz de
şu renk değişecek ama.
Tabii ki.
Otur bakalım.
O da birisi var söyledi. Aldığımız fiyatı.
Aradığımız sandalye bu veya böyle sırtı da minderli olanlardan arkadaşlar.
Buna mı bakıyordunuz siz?
Bir de şöyle bir model var arkadaşlar ama bu birazcık salon sandalyesi gibi geldi. Bir de oturduk, çok da rahat gözükmedi, bilmiyorum yani. Bunun rengi zaten bu olmazdı. Bu renk olur alırsak. Gri olur. Şöyle antrasit gibi hatta biraz. Ama Samet de diğerini beğendi. Soralım fiyatını. Sandalyelerimiz hazırlanıyor arkadaşlar şimdi. Sandalyelerimizi aldık arkadaşlar. Aslında ben bu renk istemiyordum. Böyle antrasit gibi istiyordum ama çarşamba günü olur dediler. O yüzden ben de beklemek istemedim. Böyle benim canım tezdir. Samet de aynı şekilde hemen alıp gidelim dedik. O yüzden aldık. Çok da uyguna denk geldi bize. Normalde fiyatını 450 demişlerdi. Ama biz peşin aldığımız için tanesini 400'den verdiler. İki tanesi 800 liraya gelmiş oldu. Çok uygun değil mi aşkım? Çok da rahat yani.
Uygun. Diğer sandalyeler de gitti.
Evet. Onlar da gitti. Onların da zaten satışını yaptım.
200 oradan düş. Yani bize bunlar maliyeti 300 liraya geldi tanesi.
Evet. 300 liraya geldi maliyeti. Çok da güzel, rahat bir sandalye. Zaten ben mutfak halısını da değiştirmeyi düşünüyorum. Artık çok eskidi. Düz bir renk alırım mutfak halısını. O yüzden bir karmaşa yaratmaz aşkım. Şimdiki halıyla biraz karmaşa yaratabilir bu desen. Ama halıyı düze çevirdiğim zaman çok güzel olur mutfak diye düşünüyorum. Ahşap masayla da gayet uyumlu olur. Öyle sandalyelerimiz hayırlı olsun aşkım. Markete giderken aniden kendini nerede buldun?
Ali Usta'da.
Ali Usta dönerci de. Ben acıktım arkadaşlar yine. Benim acıkmalarım bitmiyor. O yüzden Samet'e dedim ki aç karnına alışveriş yapamayacağım dedim. Yoksa bütün marketi alırım dedim. Zaten benim kazanılmış bir iddiam vardı Samet tarafından.
Evet, iddiaya girmiştik.
Sen de acıktın ama.
Ben kaybettim.
Sen kaybettin, evet.
Acıktım.
O yüzden bir kebap ısmarlayacaktı Samet bana.
Evet.
Yemek yemeye geldik. Şimdi buradan sonra markete gideceğiz. Evet, şöyle yemeklerimiz geldi. Ben Urfalı'ya mezelden. <laughs> Samet Adana yiyor. Ben acıyı yemediğim için açıldı dürümüm. Urfa yiyorum. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Böyle kestaneyle başladım. Airfryer'da kestane yapacağım. Biraz şöyle aldım o yüzden. Bilmiyorum, fazla bir şey göremedim böyle ama belki muz alırım. Şu sebzelerden de bakabilirim. Bu tarafta da yine sebzeler var. Limonum evde vardı. Limon almayacağım. Kereviz de var evde. Daha henüz yapmadım. Karnabahar düşünebilirim aslında ama çok büyükler. Aa, bir tane bebek buldum. Şunu alabilirim. Evet, bu güzel. Bunu da alayım bari. Şöyle yeşillikler de çok tazeydi. Bunlardan da aldım arkadaşlar. 3 tane aldım. Ispanak aldım. Bu kadar aşkım. Bir de şu tarafa bakacağım. Belki domates falan bulurum.
Şu aldın mı kestane?
Kestane aldım. Airfryer'de yapacağım. Tarif buldum da.
Oluyor mu acaba öyle?
O evet oluyor. Çok da güzel oluyormuş. Bu neymiş? Papino. Bunu ilk defa görüyorum. 20 lira. Aslında avokado da hiç çoktandır yemiyoruz ama çok beğenemedim ya bunları. O yüzden almayacağım. Muz alalım aşkım biraz. Şöyle az bir şey alsak yeter ama.
Şunlar çok şey olmuş da.
Ha, arkadakileri görmedim. Onun yarısı kadar olabilir mesela. Bir de şu elmalar da güzel görünüyor. Onlardan da alayım.
Şunlar iyi midir?
Olur, o güzel. Elma seçeyim. Ne kadar fiyatları aynı mı?
Aynı.
Yonca da aynı. Olin de aynı. Bence Olin alalım o zaman. Daha açık sarı gözüküyor.
İkisi de 4 litre.
İkisi de 4 litre aynen.
Şu iyi mi?
Olin seçelim bence. Hı. Hiç evde yağ kalmamıştı ya. Geçen ay biz hata yaptık. İkilik aldık ya.
Yetmez değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Şok olacaksınız. Nerede aşkım kestane?
Şöyle.
Kestanenin fiyatına bakın. Şöyle bir avuç kestane aldım. 90 lira tuttu neredeyse. Sodayı sen seç aşkım. Ben sade dışında hepsini içerim. Tamam. Sadeyi sen seviyorsun. Aynen.
Sade de olur.
Süt alacağım. Yine şöyle altılı alsam daha iyi olur ya benim için. Fiyatı da böyle altılısının 48,95. Bunu alayım. İçecek mi bakıyorsun?
Evet.
Evet. Ne alacağız?
Fanta alayım bir tane.
Şu aşkım Uludağ meyvelim var ya, ondan da alalım. O çok güzel oluyor.
Evet, onu mu alalım?
Fanta yerine bunu alalım. Asitsiz ya daha iyi oluyor.
Bir tane gazoz alayım mı?
Olur. Sen şalgam istersin. Şalgam al.
Evet, şalgam alayım. Bayağı
Acılı mı acısız mı alacaksın? Tamam.
acısız.
Güzel. Başka ne alacağız? Ya asitle almayayım diyorum ama canım da bazen böyle kola istiyor. 1 kiloluk da kola alacağım. Başka bir şey almayacağım aşkım.
Şöyle bir tane. Ona da alayım. Samet de bana benzedi. Diyor ki değiştireyim diyor şalgamı, etiketi kopuk. Değiştirdin mi?
Yok şimdi ona barkodu okuyamaz diye dedim.
Hı. Şalgamı da geldi. Üşüdün mü? <laughs> Yoğurt alacağız şimdi.
Dedim ya. 15 Aralık.
Tamam, tarihine de baktık.
En uzunu bu.
Yoğurdumuzu da sepetimize ekleyelim. O kadar çok eksiğim var ki bu ay. Sepet dolup taşabilir. Hatta bir tane daha sepete geçirebilir diye düşünüyorum.
Yumurta alacağız, unutmayalım.
Yumurta, çay da alacağız aşkım. Çayımız da bitti. Şuna bakıyorum da bunun fiyatı yazmıyor herhalde burada ya.
Şimdi
Hazine of çay. Acaba ne kadar? Fiyat yazmıyor. Buradan da alacaklarım var. Dolaptan peynirler falan da alacağız. Milföy almayı düşünüyorum. Ben bir bakayım, ondan sonra döneyim size. Şu beseli aldım arkadaşlar.
patlamış.
Bundan başka almıştım. Patlamış. Telefonun üstüne hatta yağ oldu. Ellerimiz yağ oldu. Samet'in de eline geldi. <laughs> Samet o sırada şöyle yumurta almış. 30'lu. Ben de size aldıklarımı hemen göstereyim. Böyle içim tereyağı aldım. Bir de şunu gördüm aşkım. Kaymak yerine kahvaltı kreması. Değişik bir şey. Bunu denemek istedim. Kahvaltılık böyle değişik bir şeyler alayım istedim. Onları aldım. Onun dışında aşkım bir şey alacağım ben. Kaşar alacağım. Şurada bir tane indirimli kaşar görmüştüm. Şu içim kaşar 147 lira. Yani yarısını buzluğa atarım. Yarısını kullanırım. Şuradan açılıyor.
Sütaş kaşar 140 lira. Daha ucuz.
Ha, evet. Onun gramajı nasıl acaba? Daha mı küçük o? Öbürü 600 gram, bu da 600 gram. Tamam, bunu alalım. Bu da iyi.
10.03.2024.
Bunu seviyorum işte ben ya.
Al bunu al.
Daha güzeller. İçimin ürünlerini çok seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz nasılsınız yani bu durumda. Bu konuda. İçimin ürünlerini gönül rahatlığıyla tüketiyorum yani. Bilmiyorum sebebini.
Sonra alalım bunları be.
Evet. Dondurulmuşları sonra mı alalım?
Hı hı.
Tamam, olur. Sucuk alacağız.
Şu şölen var.
Tamam ama acı mı işte bilemezsin ki.
Yeni de gelmiş zaten, baksana.
Tamam öyle alalım o zaman. 90 liraymış.
Ama gramajı farklı galiba.
Küçücük sucuk ya.
180 gram.
Pahalı.
Evet, gramajı farklı. Hangini istiyorsan onu alalım.
Fark etmez, sen seç işte bir tanesini. Pınar mı alıyoruz?
Şuna baksana ya.
Çok küçük ya.
İki tane mi alayım?
<laughs> İki tane alalım aşkım, yetmiyor bize sonra için. Kremalara bakıyorum. Kremaların da hepsi o kadar çok pahalı ki. Aşkım dur bakayım Danone ne kadarmış? 18,95. Danone alacağım. En ucuzu bu. Bitkisel yağlı krema. Bu da aynısı mı acaba? Güzel. Peynir fiyatlarına hemen göz gezdirelim.
Bu ne ya? Peynirler 300
<laughs> Samet'in isyanını hemen duydunuz. En ucuzu şu 279 olan aşkım.
Zaten biz onu alıyorduk hep.
Zaten bu güzel, bu sarı baksana.
Ulus markası güzeldi.
Çok tatlı evet rengi de. Zeytin şöyle tahin pekmez alacağım. Ben bu şekilde seviyorum bunları böyle. 124 liraymış.
Bunu da böyle alalım. Kahvaltılık ürünleri çok.
Ketçap severiz ya.
Arkadaşlar ketçap alacağız. Evde mayonez vardı. BİM'den almıştık. Şöyle öncününki çıkmış.
Öncünün ketçabı çıkmış.
Hem de fiyatı da uygun değil mi aşkım?
28 lira.
28,95. Bayağı da büyük yani 700 gram. Bunu alalım. Bu arada biz bayağı bir alışveriş yaptık ama yine ben koptum videodan. O yüzden yine eve gidince göstereceğim aldıklarımızı. Şu mutlu makarna güzel oluyor aşkım. Bundan da birkaç paket makarna alalım.
Mutlu makarna çok pahalı ama aşkım.
Ne kadar? 14,90 işte.
Evet bak. Arbella al 12.90.
Aa niye öyle? Mutlu makarna karıştırdım.
Sen tadımla karıştırdın onu.
Yok ben daha önce mutlu ucuzdu biliyor musun diğerlerine göre. Ama tabii ki de Arbella alırım eğer Arbella <laughs> varsa daha ucuzunda. Bir tane alayım.
Bunları alayım mı?
Olur.
8 lira.
Olur. Güzel görünüyor. Alalım. Turşu seçecek şimdi Samet. Sen seç aşkım. 69,56 olmuşlar.
Kühne almayacağım. Çiçek turşu alacağım ya.
Ya acı. Sen niye bana düşmanlık yapıyorsun? Ben yemeyeyim mi?
He, bu daha iyiymiş. Daha ucuz ki.
Ney?
Kühne. Niye böyle?
Kühne Alman tipi var bizim orada benim sevdiğim. Dırnın dırnın. <laughs> Error verdi.
Bu başka marka, bu başka marka mı?
Aşkım bu hiç beğenmedim bunu. Geçen ay yanlışlıkla bunu almışım.
Bu ne? Sleepy.
Sleepy'ninki daha güzel. Bu çok ağır kokuyor. Bilmiyorum yani. Aldın mı?
Ne kadar bakayım?
Kaçlı bunlar yine yüzlü mü? Ya bu çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu aldığımdan beri artık tozları hep bunu almayı seviyorum. Bitmişti benim de. Şimdi havlu kağıtları, tuvalet kağıtlarını da aldık. Böyle arabaya koyduk. Alışverişimizi ikiye böldük yani. O şekilde devam ediyoruz. Aa evet burada da yazıyormuş zaten. Bak başka markalarmış onlar. O Fresh Maker. Bu 90 mı?
Çökmüş bu. Şeyin kokusuna bak.
Çokmuş.
Fresh Maker'ın. Onu al.
Bunu mu alalım?
Hı.
Hadi bunu da deneyelim madem. Sleepy alacaktım da. Ama bu daha uygun.
70. Arada 20 lira var.
70 lira evet. Panduf getirmişler şöyle. Sıvı sabun var aşkım. Tablet alacağız. Tablet, tablet. Elde yıkama feyri de almam gerekiyor. Şimdi paranın durumuna göre bakalım yani.
61 75.
Aynen. Onu alacağız. Şöyle bir tane tablet alacağım arkadaşlar. Bu da 22'lisi. İşler acısı gerçekten 125 lira. Evdekilerle idare edeceğiz artık. Bu ay bunu yetirmeye çalışacağım. Şu elde yıkama olan da 61 liraymış. Devam ediyoruz. Aa aşkım bu taraftan da alacaklarımız var bizim değil mi? Bir tane küçük çöp poşeti alırım. Şey ya şöyle alsam yeter.
Buzdolabı poşeti mi?
Ha buzdolabı poşeti evde de var sanki. Çöp poşeti alalım. Aa, küçük boylarda bak mavisi çıkmış. Bir tane böyle. Bir tane de orta boy alacağım. Bu büyük boymuş. Hangine bakıyorsun?
Şunu.
Bu yeni mi gelmiş bakayım? 100 lira bu. Diğer rengi nerede? O ne kadar?
166.
Allah Allah. Bu niye böyle ucuz?
Güzel kokuyor aslında, değişik. Bu 100 lira mı gerçekten acaba? O var. Siyahlar için de bunu alacağım arkadaşlar. ABC kokusu gayet güzel. Solmayı da engeller diyor. Fiyatı 90 lira aşkım. Şöyle bunu aldım. Perwoll'de şu pembeyi aldık. Bir bakayım, şunu inceleyememiştim ya. Bu yenileme yazıyor bunda. Yünlüler narinler. İnşallah her şeye uyar. Bir bagaj dolusu alışveriş yaptık arkadaşlar. Allah'ım öyle karman çorman bir gün oldu ki bugün böyle yani. Çok karışık oldu alışverişimiz. Ama yine de güzel bir alışveriş oldu. İki seferde yaptık aşkım.
Ne?
Alışverişi iki seferde yaptık.
Hı hı.
Arabaya getirdik, koyduk dedim. Arkadaşlara anlatıyordum da bir bagaj dolusu diyorum alışveriş yaptık bugün. Güzel, verimli bir alışveriş oldu ama ben abur cubur alamadım. Şöyle yani çok fazla bir şey alamadım açıkçası böyle. Ama kahvem de geldi artık, dedim yeter bu kadar, keselim artık alışverişi.
Çok kalabalıktı ya.
Çok para harcayacağız yoksa. Yine güzel, ne kadar tutmuştur? Aa, yağmur atıyor. Ben şok. 2800 bir tutmuştu.
930'da bir tuttu.
930'da bir tuttu.
Yani 3700 lira eder.
3000 mi? Yani 3700, 400 lira civarında. 400 diyor. <laughs> 3000.
Kafa yandı.
Beyin yandı. <laughs> Kahve saati geldi. <laughs> 3700, 4000 lira falan civarında tuttu arkadaşlar alışverişimiz. Gösteremediklerimi eve gidince size gösteririm. Öyle güzel bir alışveriş oldu.
Ha?
<laughs> Nasıl, biraz söyle bakayım.
400 liraya mı aldın sen şimdi her şeyi? Öyle mi diyorsun?
Keşke 400 liraya olsa aşkım. Eski market videolarımıza
Sen sanırım 2007-2008'de yaşıyorsun galiba.
<laughs> Eski market videolarımıza bakıyorum ben. Allah'ım 300 liralık dev alışverişi yazmışım.
250 dev yazmışsın.
Komedi ya. 250 dev aylık, bir de aylık. Sen düşün yani. <laughs> Ne diyorum ki 400 liralık diyor. Hayal dünyasında mı yaşıyorsun diyor.
Bir tane tatlı ver diyorsun.
Evet.
70 lira tutuyor. E abi bir tane mi vereceğiz? Ulan iki tane alsan 150 lira. Üç tane alsan <laughs> 250 lira.
Ya valla marketten çıkmak isyan ya. Gerçekten çok üzüldüm. Bir dilim tatlı 60 lira ya. Olur mu bu Halep tatlısıymış?
Her şeyi bir tane bir tane bir tane bir tane alıyoruz her şeyi.
Evet, kabak aldık. 2 tane kabak, 2 tane elma, 2 tane turp. Her şey 2 tane aşkım.
Yanık kokuyor ya. Arabanın birinden yanık kokusu geliyor.
Dışarıdan geliyor evet. İşte bir Samet'e bir bana. Öyle birer tane alıyoruz, ne alırız. <laughs> Geldik. Sandalyelerimiz çok güzel değil mi arkadaşlar? Böyle çok rahat arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Güle güle kullanalım inşallah sağlıkla. Şöyle oturdum, test ettim tekrardan. Buraları minder olduğu için çok rahat. Şimdi Samet duymasın beni de. Sırada da mutfak halısı var arkadaşlar. İnşallah duymaz beni. <laughs> Çok yoruldu. Bunların hepsini taşıdı, yukarıya taşıdı, çıkardı. Nefes nefese kaldı. Şimdi biz birer kahve içeceğiz. Dinleneceğiz önce. Ondan sonra aldıklarımıza bir daha bakarız sizinle birlikte.
Güzel bir alışveriş oldu ama verimli bir alışveriş oldu. Bunları bana <laughs> öyle fırlatıyor ki ben bunlarsız yapamıyorum ya böyle. Havlu kağıdım bitmişti. İşte bunları Samet bana doğru böyle salonda hole doğru böyle bir fırlattı var ya, o kadar güldüm ki. Al diyor, al kağıtlarını diyor. <laughs> Benim için altın değerinde olduğu için kağıtlar. Öyle yani bayağı bir yorulduk ama güzel neydi? Güzel bir alışveriş oldu. Şimdi ben bir kahve yapayım, ondan sonra tekrardan görüşelim. Sandalyeme de oturayım dedim. Şöyle rahatlığını hem test edeyim hem de sizlere aldıklarımı böyle göstereyim arkadaşlar. Yağımızı görmüştünüz. Böyle büyük yağ aldık bu sefer. Ondan sonra bunları da gördünüz. Havlu kağıt ve tuvalet kağıdı var böyle altında da. Poşet poşet gideceğim. Burada yumurtamız var. Onu da gördünüz zaten. Büyük bir yumurta aldık. Hemen şöyle elime ilk gelen poşetten başlamak istiyorum. Kahvemizi içtik bu arada. Henüz daha acıkmadık. Akşam ne yeriz bilmiyorum. Ama çiğ köfte almıştık. Belki onu yeriz. Cips aldık. <laughs> Yine cipsler çıkıyor ya. Diziyle iyi gidiyor arkadaşlar cipsler. Yani mecbur alınıyor. Abur cubur hiç almadım, inanır mısınız? Sadece bunu aldım vallahi, High Life. Samet de bunu sevmez. Ben çok seviyorum. O yüzden onu ben kendim için aldım. Şöyle altılı süt aldım. Bir tane krema aldım. 1 kiloluk yine şöyle Tellioğlu un aldım. Geçen gün canım böyle aşırı revani çekti. O yüzden haşhaşlı revani yapacağım. Sizlere tarif vermiştim sanırım daha önce ama yine veririm isterseniz. Yorumlara yazın. Haşhaşlı revani çok güzel oluyor. Üstüne de krem şanti yapıyorum. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. O yüzden yine yaparız inşallah birlikte. Turşuda bir kavga ettik Samet'le markette. Ya diyor ki sen yemezsin, görmezsin. Niye karışıyorsun diyor turşuya. Ben bunu istiyorum. Kornişon dedi. Dedim hadi tamam dedim. Ne istiyorsan al dedim. <laughs> Ufak çaplı böyle bir tartışma yaşadık. Ben Alman tipi seviyorum. O biraz daha böyle tatlı ekşi oluyor. O yüzden ama Samet'in dediği olsun dedim hadi bu sefer. Bugün beni kırmadı çünkü ne istersem aldı. Her zaman alıyor zaten, şaka bir tarafa da. Sandalyelerime de kavuştum. Ondan çok mutluyum. Dedim turşu da senin istediğin oluversin, ne fark eder dedim. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Dikkat ettim de hep böyle vloglarımda ezan denk geliyor ve çok mutlu oluyorum arkadaşlar ben de. Yani aslında ezan okunurken konuşmamak istiyorum ama kesmek de istemiyorum videoyu. Böyle burada da ezanın sesini de duyalım istiyorum. O yüzden inşallah Rabbim günah yazmaz. Videomuza devam ediyorum. Fesleğen aldım. Ya bunu ilk defa aldım ben. Acaba hangi yemeklere katılıyor? Yeşil salata, et ve et ürünlerinde, çorbalarda, bazı soslarda kullanılır diyor. Makarna yapmak istiyorum, böyle fesleğenli bir makarna. Deneyelim dedim. Naneye benziyor birazcık. Feyri aldım. Uçmuş yine arkadaşlar feyriler. İnanılır gibi değil fiyatları. Vallahi buzdolabı poşeti var böyle. Artık bunlardan tek tek almaya başladık. Çok pahalandı ya. Elde yıkama feyrim de bitmişti. Daha doğrusu ben geçen sefer sanırım Pril almıştım. Ya o kadar hani fark ediyor ki, markası çok fark ediyor arkadaşlar ya. O Pril'in ki böyle döküyorum döküyorum döküyorum. Çok köpürmüyor. Çok dökmek, kullanmak zorunda kalıyorum. Bunu aldığım zaman 2 ay falan gidiyor bana. Hatta daha bile çok gidiyordur yani, bakmadım.
Vazgeçemediğim duş jeli kokum. <laughs> Bir tane daha cips çıktı. Ne kadardı bu? 1 kilo 650 gram bir kıyma aldık arkadaşlar. Ya bunu birazcık Samet beğenmedi. Çünkü neden? Biz normalde dana kıyma alıyoruz. Böyle kaburgayı çektirtiyoruz. Ben yine o şekilde seçmiştim. Orada çalışan bayan da dedi ki yani biraz da kuzu eti karıştırayım mı dedi. Güzel olur dedi. Yemeklerinde, köftelerinde güzel olur. Yağlı olur dedi. Samet de böyle kuzu etine karşı oldum olası böyle bir ön yargısı var. Yani yemiyor. Beni de soğuttu kuzu etinden. Aslında ben severdim yani eskiden. Ama dedim ki aşkım güzel olur belki dedim. O böyle hani kıpkırmızı seviyor. Ben de öyle sevdiğimi bildiği için birazcık kuzuyla karışık olduğu için tereddüt ettik. Hani alsak mı almasak mı diye. Deneyelim dedim yani. Denemekte hani fayda var. O yüzden yine böyle bir kıyma aldık. Biraz tabii yağlı ama hani beyaz ama yağlı oluşundan sanırım öyle. Bunu da yine ben parçaları bölüp buzluğuma atacağım. Makarna aldım. Makarna aslında ben çok seviyorum. Çok almayı seviyorum ama biz şey almadık ya arkadaşlar. Dondurulmuşlar almadık. Aa aşkım patates aldık. Ne soğan halkası. Bir de milföy alacaktım. Milföy de unuttuk. Aa görüyor musunuz? Bakın. Nereden aklıma geldiyse makarnaları görünce böyle. Makarna 3 paket aldım. Bu birazcık terlemiş. Şöyle Uludağ meyveli mandalina bundan aldık. Bir paket çay. Buradan da kaşar peynirimiz ve körimiz çıktı. Geçen de körimiz az kalmıştı körili makarna yaparken. Bir tatlıya geldim. Bakın şöyle Halep tatlısıymış sanırım bu. Ya o kadar da güzel gözüküyordu ki. Üstünde de yazıyor mu? Evet, Halep tatlısıymış bu. Yani hoşumuza gitti, böyle bir dilim bundan alalım dedik. Hii, ay bunlar da yan yatmış. Bir de böyle kalburu bastı aldık. Kaç gündür canım istiyor bundan da 2 dilim aldık. Yeter Samet'le ikimize zaten. Salatalık çıktı. Yeşillik aldım 3 tane. Nane, dereotu, maydanoz. Ispanak aldım. Aslında normalde taze fasulyenin zamanı da geçti ama her gün ne pişireceğim diye düşünüyorum. O yüzden birazcık taze fasulye aldım. Elma aldım. Turplarımız var Samet'e. Samet turp sever, ben sevmem. Ondan sonra karnabahar da böyle büyük olunca kalıyor bizde. Çok fazla büyük geliyor. Böyle minik karnabahar bulmuşken alayım dedim bunu da. Belki bu sefer kızartmasını yaparım. Beşamel soslu da seviyoruz biz. Onu da yapabilirim. Ketçapımız bitmişti. Ketçap da aldık. Başka bir poşete. Salamura yaprak aldım böyle. Bir seferlik ama olsun, güzel olur sarma. Değişik olsun dedim. Bir gün yaparım onu da inşallah. <laughs> Samet diyor ne zaman yapacaksın? Vaktin olmuyor. Yaparım dedim ben dedim. Akşam oturduğum yerde sararım güzelce. Tereyağı aldım arkadaşlar. Bunlar da böyle artık erimeye başlamışlar. Tabi birazcık da biz oyalandık ettik. Taşı et derken balkonda kahve içtik. Zeytin aldık. Biraz yeşil, biraz siyah. Böyle azıcık azıcık aldık. Bunlar da akmasın yağları. Hemen koyacağım dolaba böyle kavanoza koyup. Bir tane böyle İzmir tulum peyniri aldık. Bu da yumuşamış birazcık. Ay şunu ilk defa deneyeceğim ya. Allah'ım çok merak ediyorum bunu. Herhalde kaymakların yanındaydı. Kaymak gibi bir şey bu. Güzelse sizlere öneririm.
Şalgam, kola, cevizi aldım. Hindistan cevizim de yoktu evde bayağıdır. Hindistan cevizi. Sodamız var şöyle. Yerleştirmesi o kadar zor olacak ki yine dağıttım etrafı. Dedim ya size her şeyden ikişer tane alıyoruz diye. Kabak da iki tane almışım. Olsun ya, taze taze hemen yiyip tekrardan yenisini alırız. Ya birazcık böyle şimdi acıkmaya başlayacak gibiyim. Çiğ köfte aldık. Bunu da böyle yeni paketliyorlardı. 40 lira tutmuş bu. Kilosu da 80 liraymış. Güzelmiş ya. Yarım kilo gelmiş. Beyin pekmez aldık. Bu şişe böyle birbirine yapışık oluyor sanırım. <laughs> Bunları aldım. Kabaklarım var dolapta. Kabağı kestik geçenlerde. Biz söylemiş miydim size hatırlamıyorum. O gün video çekemedim. Ne komediydi. Samet şurada kabağı kesti. Güzelce böyle bıçakla onları tıraşladı etti. Bakın hatta şöyle şurada ben bir kızıyorum ona var ya. Kabak çekirdeklerini de böyle yaptı. <laughs> Ayırdı bunları, bekletti. Ondan sonra airfryer'de kavurdu birazcık. Ondan sonra baktık birazcık tadı olmuş ama yine de fazla olmamış. Tekrar kavuracağım dedi. Biraz daha beklesinler dedi. Bir daha da oralı olmadı. Burada duruyor kabak çekirdekleri. Yapmadı. Bilmiyorum ne zaman yapacak. <laughs> Onlar da orada yayıntı gözüme geliyor benim. Kabak tatlısının üstüne tahin, hep diyordum hani tahin alırsak o zaman yaparız diye. Güzel olur böyle üzerine gezdirmesi diye. Onu bekledim. Her yerden su çıkıyor ya. Samet bana öyle bir kızıyor ki. Diyor hepsini diyor, hepsini patlattın sularını içtin diyor. Dayanamıyorum. Market alışverişinde zeytin tadıyoruz, peynir tadıyoruz. Ondan sonra ben de suları açıyorum ya. Samet de bu sefer kızıyor bana. Böyle popcorn çıktı cipsimiz. Bir tane peçete. Kaymaklı yoğurt. Kestane, şu meşhur kestane. Biraz da muz. Domatesim var. Minik geldi gözümüze. O yüzden iki tane aldık böyle arkadaşlar. Pınar'ın şölen olan sucuğu. Güzeldir inşallah. Ya sucuk çok seviyorum ben. Dedim böyle bazen artık havalar soğuk olduğu için kahvaltıya tereyağını çıkarmayı unutuyorum ben böyle. Hani geceden çıkarttığım zaman iyi oluyor. Sürülebilir oluyor. Geçen gün de annem dedi ki ben dedi besel sürdüm dedi ekmeğe dedi. Ben de bunu çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bir tane zeytinyağlı besel aldım. Ya bunlar ne kadar pahalanmış böyle. Bunun silipisi normalde daha hani uygun olabiliyordu. Bu sefer çok pahalıydı. Silipi almaktan vazgeçtik. Samet de bunu aldı. Fresh Maker aldık yine. Yüzey temizleme mendili. Yine aynı şekilde karbonat ve beyaz sirke. Şu Pafilya'nınkini almıştım geçen ay. Onu çok fazla beğenemedim. Böyle iz bıraktı arkadaşlar. Hani Sleepy'ninki gibi değildi. Neyse bunu aldık bu sefer. Belki deneyelim bunu. Güzel çıkabilir. Koyular için ABC aldım. Kışın daha çok siyah çamaşır çıktığı için öyle aldım. Bu arada bu üstümdekini geçenlerde biliyorsunuz Göksu'ya giderken giymiştim. Yıkadım. Koyularla beraber yıkadım yani bilemedim. Ondan sonra şu beyaz olan yerleri baktım böyle koyu koyu olmuş. Çirkin çıktı yani gözüme makineden. Onu da anlatayım dedim sizlere. Bana bu konuda hani fikir verin. Neyle yıkayayım bilemedim. Daha sonra ben bunu tek başına makineye attım. 30 derecede normal deterjanla yıkadım. Hani Perwoll'ün renkliler için olanıyla yıkadım. Bilemedim hangisiyle yıkayacağımı. Çok da korktum. Çok sevdim çünkü bu kazağımı da.
Yani siyah beyaz olduğu için birazcık sıkıntı. Rengi döndü mü bilmiyorum ama hani yine açıldı bence. İlk boyadığında böyle daha simsiyah gibiydi, böyle buraları grimsiydi. Biraz zor oldu benim için. O konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Bunu aldı Samet. Bilmiyorum, bu ucuzdu. Yünlüler ve narinler diyor. Dedim renkliler için olur mu? Olur olur dedi. Birazcık da hani ekonomiyi düşünmek gerekiyor. Diğerleri 160 lira arkadaşlar, o mor olan ya. Ben onu çok seviyorum. Çiçek cazibesi. <laughs> Onu çok seviyorum ama bu 100 liraydı. O yüzden indirimlisini aldık. Bakalım inşallah memnun kalırım. Videomun kapanışını yapıyorum. Uzun bir video oldu yine. Bana katlandığınız için, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki vlogta tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.